Düz düz.
Oh. Bu taraftan oğlum. Biraz daha öbüründen. Ha şuradan gir. Şuradan gir. Bakayım mı? Dur ben video çekeyim mi? Kaç tane mavi yumurta var? 2, 4, 6, 8 tane. Bir tanesini çıkar bir kontrol edelim. Kıralım bakalım yumurtalar boşa mı gitmiş, doluya mı gitmiş? Kalkmış orada geziyor baksana. Yalın içine kır onu getir. Cengiz şunu yalın içine bir kır. Bir kontrol edelim.
Baba hangisi köpeklerin yalı?
Şu yumurtayı bir kontrol edek de baba tavuk yatmıyor ya. Aha.
Yapacağım.
Tamam da yumurtayı bir kontrol edelim. Yumurtanın durumu nasıl?
Ana bozulmamış la.
Bozulmuş bozulmuş yok.
Yo yumurta he?
Baksana. Bak şurada şey olmuş.
Az bir şey.
Bozulmuş mu?
Hmm.
Emin misin?
Hı hı.
Bak bakayım oraya.
Bak şuradan gördün mü?
Yok la bozulmamış ya.
Bozulmuş. Bak şu olmuyor, damarlanmış.
Ya böyle
Şöyle şöyle olması lazım.
yayılmaması lazım.
Hem yayıldı hem de tutmuş zaten.
Dök şunu. Getir onları hepsinden getirin.
Çalkala bir.
Yusuf.
Çalkala bir de şeylere verek, tavuklara verek.
Ama onu köpeklere versin babam. Tavuklara değil de.
Yusuf hadi o yumurtaların hepsini getir oğlum hadi.
Gel Yusuf.
Hangi yumurtalar?
O yumurtalar
Ses geldi şuradan. Bak, dur.
Hangi yumurtalar?
gel göstereyim. 8 tane yumurtayı telef etti. Dur elleme tamam saldırmaz o.
Ama saldırır şimdi gelir.
Ama deden erkenden yatırmış. Saldırmaz dedim ya. Saldırmaz. Ha Yusuf şu yumurtaları topla oradan. Gördün mü? Geç gir içeri.
Orada bir sürü yumurta var.
Ben buradayım korkma gir.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Ben de. Ben de. Ben de.
Bakayım elinizdeki yumurtalara bak. Mavi yeşil yumurtalar. Bak getir sen de göster. Ne oldu şimdi bu yumurtalara sen de göster. Ne oldu şimdi bu yumurtalara söyleyin bakayım. Aha.
Aa, burada böyle oldu işte.
Ya onlar tavuk boşa şey yaptı. Bir hafta yattığı için bir daha yatmadığı için bozuldu. Getir de tavuk köpeklerin mamasına katalım.
Aa,
Baba kabuğuyla beraber at kabuğuyla. Baba yalın içine kabuğuyla beraber at da ez.
aha, bu da bunlar bu da yanlışlıkla bozuk mu?
Bozulmuş. Getir. Kabuğuyla beraber at ha.
Nasıl tavuklar karışık yiyor. At öyle, at öyle ezin.
At da yiyeceğiz.
At bildiğin.
Üstümüze sıçacağız la, üstümüze. Normal, normal.
At at.
Bildiğin at diyor.
Bildiğin at o.
Ben bunu fırlatacağım.
Yok yok, bunun içine atman lazım ki.
Evet. Köpekler yesin oğlum.
Fırlatacağım. Ben bunu fırlatacağım.
Köpeklere mama yapacağız.
Boza yesin, boza, boza hasta.
Hasta ya.
Nasıl bozanın durumu?
At onu da. Yo yatıyor, orası çok soğuk ya, serin ama.
Hayır oraya. Birisi bana versene.
Ateşi,
Dur Yiğit
Şunları içeri.
ateşi var.
bir. Birisi bana ver.
Neden? Atıyorum.
Gel.
At.
Attım.
Bak
Onu da at.
Onu ben
kıymetli geldi kıymet.
At oğlum, onu da at.
atıyorum, dur.
En güzel yumurtalar bir daha. At.
At Yusuf.
Sen de at.
Ya Yiğit.
Fuji. Neyse böyle oldu bu.
Yumurta aldı.
Direkt atom karışımı oldu baba bu.
Buraya gideceğiz.
Tüh.
Bana versene, ben karıştırayım.
Neyse.
Bunu alalım yerinden yel yapalım.
Biraz
Sulu olsun. Çok sulu olsun ama ya.
Al gel.
O kimin?
Ya ürkütmeyin hayvanları lan.
Hı.
O kimin?
korkutmayın.
Kutçu, kutçu.
O kimin?
Şu öbür tabağa getir Yusuf, koş.
Bozu. Bozoyu, bozoyu.
Yiğit gel.
Şu tabağı al da gel. Koş, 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 koş.
Yusuf. Şimdi horozu bırakacağım, sana saldıracak. Bak, akıllı durmuyorsun. Gel buraya bak, karışma hayvana. Gel yal yapıyor oğlum deden, baksana.
Şimdi tazesini yapacağız, tamam mı? Taze yer yapacağız. Bunu akşam vereceğiz.
Taze yağ.
Köpekler yiyecek.
Taze mi? Taze yağ nasıl ya? Yer mi köpekler? Taze yalı. Ben yiyeyim o zaman. <laughs>
Sen mi yiyeceksin?
He.
Taze olduğu için.
Tut şunu kulpundan tut Yusuf. Şöyle yapalım. Biraz gel.
Yusuf bak bir taze yağ nasıl yapılıyor bir öğren.
Lan tavuk aldı kaçıyor ya.
Yusuf taze yağ nasıl yapılıyor?
Şurada şu tekrardan.
Küçükler, önce küçükler bitireceğiz.
Tamam.
Yere dökmeden.
İki simit.
Tamam.
İki tane simit mi çıktı?
Biraz daha simit var galiba. Aa, bir tane daha simit var. Onu da koyayım mı?
Yeter.
Bunu da.
Bunu da yer, bunu da yer.
Bunu da koyayım.
Tamam bakın. Hadi Yusuf bir anlat bakayım nasıl yapacaksın şimdi yalı. Buna ne katacağım başka?
Yusuf sen şunu al, ben su getireyim.
Yusuf bu nasıl yapılacak bir anlat bir.
Biliyorum.
Heh, söyle.
İçine su koyacağız, bitecek.
Bitmiş sadece su.
Evet.
Ama içine başka bir şey de koyacağım diyordun.
Ekmek, şey, yemek yapacaksın.
Yemek de koyacaksın ya.
Gel. Bunu sen mi tavuğunu?
Tavuk. Tavuk al şunları. Taşı.
Hadi karıştır Yusuf.
Hadi.
Yavaş yavaş yavaş. Hadi.
Nasıl bozan durumu?
Evet, şimdi.
Gördüm demin de.
Yavaş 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 yavaş.
Simitler ne güzel görünüyor Yusuf ya. He? Yusuf.
Küçükken yiyordu ya, bir yandan tava veriyordu, bir yandan kendi yiyordu.
Yusuf eskiden yal yaparken kendin de yiyordun, hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Ha, yumurta mı şimdi?
Bunlar büyüdeyi beğenmiyor.
Aha.
Yavaş. Şimdi biraz da şey katalım.
Kaç?
Benim tabağım nerede? Yağ koyduğum tabağımı ne yaptın?
Bilmiyorum.
Şu tabak değil mi? Bak orada tabak var baba. Ha, şuradaki değil mi?
Hı.
Yusuf şu tabağı dedene ver. Yusuf. Şu tabağı dedene ver.
Ben hala şu ekmek. Bat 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 dam bam bam yes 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 w.
Kıymatlının şeylerini seçelim.
Ne var içinde onun?
Bütün simitleri.
Kuşbaşı.
Kuşbaşı mı? Kediye mi vereceksin onları da?
Biraz daha koy.
Ha şurada etler var.
Yavaş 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 üstümüzü sıçratma. Ağır ağır ağır.
İyi. İyi. Yavaş yavaş taştı.
Bunda ya.
İyi.